Aga selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Vallahi hiç modum yok ama elimden geldiğince kendi enerjimi toplayıp kanalımızın içeriğine uygun bir şekilde bir video çekmeye çalışacağım size. <laughs> Tüm Türkçe şeyimi kullandım ya. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bayağıdır video atamıyorum. Nedeni zaten günde 4 saat 5 saat çalışıyorum. Onun 5 saat zaten Eyüp Bey olduğu için hani açıp da bir kitabı gösterecek halim olmadığı için de çekmedim. Bunda artık bir haftanın toplam neler yaptım falan filan gibi de bir video aslında. Şimdi size neler göstereyim abi? Neyse bugün yaptıklarımı göstereyim. Sonra en son Eyüp Bey'i göstereyim. Bu şekilde kapatalım sonra. Umarım haliniz saatiniz yerindedir. Benim gayet chill bir şekilde ilerliyor şu an. 73 mü 74 mü 75 mi ne kalmış işte, ne günse gün. Bir şekilde bitireceğiz bu sürenin. Sürenin azalmış olduğunu sevinin sadece ve çalışmaya devam edin. Umarım karşılığını alırsınız diyelim. Gösterelim. Ben göstermeyelim. Bundan bir test çözdüm işte. Bu kadar. İşte. Onun dışında şimdi şöyle bir şey yaptım ben. Burada şeyler var. Benim şu 3D simülasyonlar var, tamam mı? Biliyorsunuz zaten çözmüştüm bir ara yine. Bunlardaki tüm denemeleri kopardım. Çözülmemiş o. Vallahi burada kalmış bir tane iki tane de. Onun dışında işte burada şey olanları, çözülmemiş olanları kopardım. Biraz çözülmüş geçen yıldan kalmadığı için. Sonra onları mesela şöyle hap hap deneme haline getirdim. AYT fizik, yani fizik işte fizik, kimya, biyoloji normal AYT fen denemesi haline getirdim. Falan bu şekilde. Şimdi bugün çözdüm. Bu da 15 tane olması lazım. 15 gün her gün atmayı planlıyorum işte. Bayrama kadar falan. Her gün birer tane atarsam güzel olur. Eğlence zaten sarıyor beni çözerken de. Çil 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 ilerliyoruz. <laughs> Şimdi gelen denemeye bak ama. Bu arada denemem bitti. AYT fizik denemesi bitti elimde branş bunları zımbalarken. Ben de apotomiden bir tane çöktüm. Diğerleri şey. Neyse abi geçiyoruz. Boş yapmayalım ya. Çok konuştuk ama. Evet. Birinci soru yanlış. Mükemmel. İki yanlış, bir boş varmış. Bak şu soruyu belki yapabilirdim ama hiç uğraşmadım. Bu soruda da çok kompleks değil de çok saçma bir soruymuş bence. Neyse işte yanlış yapmışız abi. Bahane üretme, bahane üretme, bahane üretme. Tamamdır. Burada ne var abi? Ha dur, kimya atladı lan burayı. Kimya kanka abi dur. Heh, video çekmeyi unutmuşuz ya. 11-2 gelmiş. Saçma salak bir yanlış. Saçma salak bir yanlış. Burada çok saçma bir yanlış. Video çözümünü izledim bunu da hepsinin. Güzel organik full gelmiş. Bu <laughs> şimdi gelecek şeye bak şimdi. 12'ye 1 gelmişti. Ne yanlış gelmiş daha. Bu ne? He, salak saçma yanlış. Abi tamam, buraya kadar çözdüm. Kendimi iyi hissettim. Sonra bir tane biyoloji denemem artmıştı. Onu da zımbalamıştım, tamam mı? Şimdi onu çözüyoruz. Yani onu çözdüm. Şimdi göstereyim, sonuca bak. Dı dı dı. <laughs> Amına koyayım, altı yanlış geldi ya. Var ya kanka, ne bileyim sorular saçmaydı ya. Video çözümünü izledim. Kadın mesela şu öncül anlatıyor ya mesela. Birinci öncül anlatıyor ya. Diyor ki bu bu. Ha bu doğrudur arkadaşlar deyip geçiyor, anladın mı? Hiçbir açıklama falan yok. Tüm şıklarda böyle, hatta cevaplarında falan yanlış var. Yani bilmiyorum, bu demesi biraz herhalde 3'te osturarak falan hazırlamışlar. Neyse işte abi. Onun dışında bugün başka sözel söyleyeyim. ALES çözdüm 2018. TYT 3'te dil bilgisi çözdüm bir tane deneme. Bunlar PDF halinde çözüyorum. Onun dışında coğrafya 6 günlük şu hap şey kesin çıkacaklar şey var ya. Serisi var. Onun birinci videosunu izledim işte. İklim mi yok? Yer taşı mı? Yer taşı falan filan işte. Şekiller mekiller. Sonra bir tane de TYT mat çözümü izledim. Bu kadar. Şimdi sonra AYT mat çalıştım. Bugünkü yaptığımla beraber bu hafta tüm AYT mat çalıştığım için neler yaptığımı göstereceğim size. Geçelim. Çok güzel kitap bu arada. Eyüp Bey yani harbiden döktürmüş. Barış Yenk'ten daha iyi abi. Şakasız. Eğer var ya, bu arada alınabilir. Şu an bile alınabilir yani. Ben zaten bir hafta önce aldım. Burada mesela yapamayacağım anladım mesela. Bak, uğraşsam belki çıkar ama ben yine de bu kitabı zaten bir şeyler eksiklerimi tık tık kapatayım diye aldığım için <clears throat> eksik olduğumu düşündüm. Uğraşsam belki çıkacak ama video çözümünü izlerim falan işte. Neyse geçelim abi. Sonra da mesela burada çözdüm, tamam mı? Çözerken aklıma gelen bazı güzel fikirler var hatırladığım. Onun dışında video çözümü izlediğim zaman Eyüp Bey'in söylediği ufak şeyler var. Onları da bu not kısmına not alıyorum. Ve çok yararlı oluyor benim için. Mesela çift fonksiyonun şöyle bir tanım aralığı olduğunu ben daha yeni öğrendim abi. Bilmiyordum yani. Ya da unutmuştum, hatırlamıyorum. Değişik değişik bilgiler var zaten. Kitapta zaten sırf onun için böyle Eyüp Bey çıkabilecek en ücra yerlerden falan güzel sorular getirmiş. Mesela bak bu sayfada da bu sayfayı hatırladım bu sayfayı. Hiçbirini kendim çözmedim çünkü burada polinomun bayağı harbiden normal sınavda çıksa ve herkesi patlatacak sorular vardı burada. <clears throat> Sesim niye gitti oğlum? Ondan bunu Eyüp Bey'le beraber çözdük yani. Hiçbirine uğraşmadım. Eyüp Bey'le yorumunu almak istedim yani. Onun dışında böyle işte. Polinomda bir teslim kalmış olması lazım. Aynen. Sonra eşitsizlik ya parabol çözdüm. Parabolü bitirdim. Bekleyin göstereyim. Parabolde de çok güzel sorular vardı. Şu sayfa falan bayağı iyiydi. Onu da notunu aldım şöyle. Yine bunları zaten kitabı full bitirdik, Allah konuşamadım. Bitirdikten sonra bir okumayı planlıyorum. Biraz da eşitsizlik, 3 test eşitsizlik var. Sonra kitapta ne var başka? Trigo var. 4 test limit olması lazım falan filan işte. Bugün yaptığıma geleyim ben. Bugün türevden başladım. Türev 5 test çözdüm. Ve güzel sorular vardı yani unutmuşum birazcık bazı yerlerini. Onları tekrar ettik. Burada çok güzel şey grafik soruları vardı türevin. Bu güzeldi. Bir de ben hatta şurada not da aldım. Onu da göstereyim size. Şöyle iki şeylik bir not daha aldım. Mesela şu mutlak değerdeki şeyini falan ben unutmuşum biraz açıkçası. Onu tekrar etmiştik. Tekrar etmiş olduk falan. Konuşamıyorum ama video çekmeye çekmeyi unutmuşuz. Masa biraz dağınık. Bunun nedeni de denge çalışıyordum. En son denge okuması yapıyordum. Bu yüzden de biraz dağınık. Bugün anlatacaklarım bunlar. Bu şekilde ilerlemeyi planlıyorum. Yani geçen hafta çok çalışamadım dediğim gibi ama bu hafta biraz oturdu düzene. 73 gün kalmış. Elimizden gelenin en iyisini yapalım abi. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.